Sizden gelenler. Merhabalar, ben Ayşe. Tabii ki de adı Ayşe değil. Bir yıllık ilişkim vardı. Adam bana yüzük taktı, evlilik teklifi etti, kabul ettim. Çok sevdim ama bundan 3 ay önce ben ayrıldım. Bir hafta önce de pişman oldum, ona yazdım. Geri dönmedi, hiçbir şey yazmadı. Ne yapmam lazım? Çok özlüyorum. Şimdi Ayşe'cim, adı Ayşe olmayan Ayşe. Şimdi bir adam sana evlilik teklifi etmiş, yüzük takmış, ciddi olarak bir yola çıkmışsınız. Sen onu 2 ay önce, 3 ay önce terk etmişsin, ayrılmışsın. Yani burada hipergamin üst seviyeye gelmiş olabilir. Ve bundan bir hafta önce de yazmışsın, bir hafta 10 gün içerisinde yazmışsın. Galiba iyi misin, nasılsın falan yazmışsın. İşte yani onlara, yani sana evlilik teklifi eden bir adam geri dönmez. Sen ne yapacaksın? Bir evine gideceksin. Ya güzel bir hediye alacaksın. Kalbini kazanacaksın. Bir daha şöyle ciddi bir şey yazacaksın. Yani güzel bir şey yazacaksın. Açıklamalı, detaylı bir şekilde. Tamam böyle böyle oldu. Ahmet neyse işte ismi. Ahmet, Mehmet neyse. Ben seni çok özlüyorum. Ben sensiz yapamıyorum gibi daha böyle açıklayıcı bir mesaj yazabilirsin. Veya evine biliyorsan evine gidebilirsin. Evine adresini biliyorsan bir hediye alabilirsin. Güzel sevdiği bir şey alabilirsin. Belki o zaman dönebilir. Dediğim gibi ya evine gideceksin artık. Ciddi olduğunu onu belli edeceksin. O sana büyük ihtimal daha büyük şeyler de yapmıştır. Evlilik teklifi eden adam. Yani senin peşinden koşan, seni ciddi gören bir adam yani. Sonuçta onun hayallerini yıkmışsın. Ve sonuçta onun kalbini kırmışsın. Öyle yani iyi misin ne, sesini son kez duyacağım falan filan demekle sana bakmaz. Geri dönmez. O yüzden daha ciddi bir geri dönüş, bir adım daha bekliyor senden. Tamam Ayşe'cim.